Herkese selamlar. Mart 2023 Yengeç Burcu yorumundan herkese selamlar. Ben Arif Aydın. Arkadaşlar, Mart 2023'te Yengeç burçları neler olacak, neler bitecek? Bugün size biraz bunlarla alakalı bilgiler vereceğim. Evet, yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar diyeceğim ama aslına bakarsanız burç yorumları genel olarak yükselen burca göre yapılıyor değerli arkadaşlar. Mart ayına Güneş 9. evinizdeyken başlıyorsunuz değerli yengeçler. 3 Mart'ta da Merkür buraya yani Balık burcuna geçiyor ve 9. evinizde seyahat edecek değerli arkadaşlar. Uzak seyahatler, yabancılar, yüksek eğitim, inanç ile ilgili konular, hukuksal süreçler gündeminize gelebilir. Çünkü 9. ev bu anlamlara geliyor. Ruhsal ve manevi alanlarda da ciddi anlamda ilerleme kat edebilirsiniz. Evet, Venüs 17 Mart'a kadar Koç burcunda 10. evinizde ilerliyor olacak. Bu geçişle birlikte kariyer, meslek, saygınlık, prestij ve toplumsal görünürlüğünüz iyicil etkiler almaya müsait olacaktır. Yöneticileriniz ve üstlerinizle alakalı olumlu etkileşimler olabilir ama yine de fazla sardırmayın. Bu kişilerle alakalı, yani yöneticilerinizle alakalı faydalar görebilirsiniz arkadaşlar. Başarılarınız ve yeteneklerinizin daha da görünür hale gelebileceği bir zaman dilimi olabilir. 2 Mart'ta arkadaşlar Venüs-Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek. 12 Mart'ta da Chiron ile Jüpiter kavuşumu gerçekleşiyor. Yani genel olarak arkadaşlar 2-12 Mart arası şifa kanallarınızın açık olduğu günler diyebiliriz. Venüs-Jüpiter kavuşumu olan 2 Mart'ta da aşk ve sevgili konularına biraz daha fazla eğilim gösterebilirsiniz. Antenlerinizi açık tutun çünkü bakarsınız bir de bakmışsınız ki hayatınızın aşkı bir anda karşınıza çıkmış olabilir. Bu görünümlerin olduğu tarihlerde toplumumuzun ve kendi hayat hedefleriniz için iyi temennilerde bulunmak, dualar etmek, güzel şeylere odaklanmak iyi olabilir. Ve yine bu aşk arkadaş çevrenizden gelme durumu söz konusu olabilir. 7 Mart'ta Başak Burcu'nun 16. derecesinde bir dolunay var ve sizin de 16. derecelerde burçta, yani haritanızda gezegenleriniz varsa buna dikkat edebilirsiniz. Bu dolunayda olumlu etkiler alan burçlardan biri de siz yengeç burçlarısınız çünkü. Sert bir dolunay olmasına rağmen bu olumlu etkiyi faydalı bilgi ve faydayla ilgili kullanılan alanlarda iletişim yoğunluğu şeklinde kısa ve uzak seyahatlerde tanımadığınız yabancı insanlarla destek olma gibi durumlarda değerlendirebilirsiniz. Ya da yeniden böyle bazılarınızda yabancı dil öğrenme, yurt dışına gitme gibi konular gündem oluşturabilir.
Aynı zamanda arkadaşlar 7 Mart'ta toplumsal gezegen ve karmanın lordu olarak bilinen kitleleri daha çok ilgilendiren noktalarda bazı değişimler olacaktır. Satürn Balık burcuna geçiyor ve aynı zamanda da buradaki bazı olaylarda yenilikler ve dönüşler sağlanacak. Eğer sizin de Balık burcundaki gezegenlerinize arkadaşlar, yani jenerasyon olarak neler varsa orada bu 3 yıllık zaman zarfında Satürn oralarda kavuşum yapacak. Bunlara çok dikkat edin. Özellikle de Mars'ı olanlar çok daha fazla dikkat etmelidir. Yaklaşık 2,5 yıl 3 yıl civarında Satürn yükselen yengeçler için sınav alanı 9. ev ki 9. ev yabancı ülke, yabancılar, yurt dışına yönelik işler, seyahatler, ilişkiler, yani yabancılarla ilişkiler ya da şehir dışı seyahati de bunun içine koyabiliriz ve yüksek öğrenim, akademik konular, yayıncılık, dış ticaret, hukuk, inanç gibi konularda sınanmalar gelebilir. Bazılarınızın da bu konularda arkadaşlar akademik bilgilerle alakalı ne olacaktır? Bilginiz ve ilminiz artacaktır. Çünkü Satürn sizin gözünüzün yaşına bakmadan oku evladım diyecektir orada. Ama sonuç olarak bu konularda bir şeylerin sağlam olarak yerine oturacağını ifade eder. Yükselen yengeçler için Satürn'ün ev geçişlerini daha detaylı anlattığımız bir video var arkadaşlar. Bu Satürn transitleri videomuz. Astrolog Arif YouTube kanalına girerseniz orada videolarımızı izleyebilirsiniz. Satürn videolarımızı. Hiçbir yerde bulunmayan videolardır. Hiçbir yerde olmayan bilgiler içeriyor. Yine kanalımızı beğendiğiniz ve abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum ve devam ediyorum anlatmaya. Çünkü daha bitmedi. Satürn dedik arkadaşlar. Yükselen yengeçlerin 9. evinde oluyor ve bu konuyla alakalı daha fazla bilgiyi oradan öğrenebilirsiniz dedik. Ve Mart ayındaki önemli tarihlere geldi sıra arkadaşlar. Ve bu tarihlerde sert açılar ve geçişler var değerli arkadaşlar. 7, 14, 15, 16 ve 21 Mart tarihlerinde. Bakın tekrar ediyorum. Bak unutma, yaz bir kenara. 7, 14, 15, 16 ve 21 Mart tarihlerinde dikkatli olacaksın ve olmalısın. 17 Mart'ta Venüs Boğa burcuna 11. evinize geçiş yapıyor. Plüton'la bir kare oluşturuyor işte. Buradaki 17 Mart'ta Venüs'ün Boğa burcuna geçmesi sizin için bir noktada iyi olabilir. Ama Plüton'la kare yapması orada ciddi anlamda bir kafa karışıklığı, aşk meşk konularında bir depresif hal durum beraberinde getirebilir. Özellikle 14 ve 21 Mart tarihlerinde ilişkilerle alakalı sert ve manipüle edici ya da sevgiliniz vardır, size ters psikoloji yapabilir. Bunlara dikkat edin. Siz de ben bu işin ustasıyım, üstadıyım deseniz bile siz de depresif bir noktaya taşıyabilir. Sert, manipüle edici, zorlayıcı durumlara karşı dikkatli olsanız güzel olur sevgili yengeçler.
25 Mart'a kadar Mars ve Neptün arkadaşlar hem Güneş'e kare yaparak ilerleyecek. 25 Mart'a kadar Mars ve hem Mars hem Neptün Güneş'e kare yaparak ilerliyor ki bu gerçekten biraz ciddi anlamda sıkıntılı bir anlam ifade ediyor. Çünkü gizli düşmanlar, arka planda kalan konular bir anda ortaya çıkabilir ve sizin için sert tepkiler vermenizi tetikleyecek durumlara getirilebilir ve aynı zamanda aldanma, aldatılma gibi bazı durumları da beraberinde getirebilir. Bu dönemde bilinçli, farkındalıklı olarak galeyana gelmek, ortalığı kızıştıranlarla farkında olmadan destek olmak yerine ne yapacaksınız? Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol deyip önce bir sakin olacaksınız, sonra duruma göre hareket edeceksiniz. Sakin kalın arkadaşlar. Evet, 21 Mart'ta Koç burcunun 0 derecesine sert bir yeni ay var. Evet, Koç burcu sizi çok böyle aranızın iyi olmadığı bir enerji türü arkadaşlar. Koç noktası dediğimiz bu nokta pek çok şeyin sıfırdan başlayacağını söylüyor ve bu başlangıçların habercisi olması niteliğinde. Tabii ki yeni başlangıçlar eskilerini de gönderecek. Ah ah ah, bir gönderebilsek şu eskileri kafamızdan, değil mi sevgili yengeçler? Gitmiyorlar. Kaldılar orada. Bir giriş yapan var, çıkış yapan yok. Bazı şeyler keşke hiç yaşanmamış olsa, değil mi? Kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili yeni adımlar atabilirsiniz ama her şey düşünce değil. Birazcık da ne yapacağız? Para kazanma işlerine bakacağız ve bu adımlar sizin için çok büyük ve önemli başlangıçlar olabilir. Plüton ise Kova burcuna en son biliyorsunuz Fransız İhtilali döneminde geçmişti. Tabi bilmiyor da olabilirsiniz ama ben söyleyeyim. Şimdi ise yeni bir Plüto döngüsü başlıyor haliyle ve 23 Mart saat 15.13 itibariyle Plüto Kova burcuna giriş yapıyor. Evet, yanlış duymadınız. Çok acayip bir döneme giriyoruz artık arkadaşlar. Yükselen Yengeç burcu için bu geçiş 2043 yılına kadar 8. ev alanını dönüştürmeye başlayacak. Yani bilinçaltınızdaki abuk subuk bazı şeylere ne yapacak arkadaşlar? Çürütecek, çürütecek ve onlardan kurtulacaksınız. Kurtulamazsanız Plüton sizden kurtulur. Aman dikkat edin, 8. ev çok ciddi anlamda kritik bir ev arkadaşlar. Yaklaşık 20 yıl boyunca, öyle bir anda değil yani, 20 yıla yayılacak bir durum var orada. Ve 20 yıl boyunca başkalarından sağladığınız kazançlar, ortak gelirler, ölüm, ölüm, ölüm. Neyin ölümü? Bazıları için egonun ölümü, bazılarının gerçek ölüm. Ölüm, miras, cinsellik gibi konularda sizi zorlayıp tornadan geçirebilir. Evet, krizler biliyorsunuz gelişim ve dönüşüm noktasıdır insan hayatında ve bu konulara ciddi anlamda eğilip ne olacaktır? Kendinizi geliştirme fırsatınız olacaktır. Yine ezoterik ve okült konulara karşı ilginiz artabilir. Evet değerli yengeçler.
YouTube kanalımızda sizler için arkadaşlar çok güzel bilgiler var ve astroarif.com web sitemizde çok güzel bilgiler var. Kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sağ alt köşede abone ol butonunun yanında tümünü işaretleye basarsanız her yeni videomuzdan haberdar olursunuz. Bunun yanında değerli arkadaşlar doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz şu anda ekranda görmüş olduğunuz 0543 20 90 444 nolu WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilir. Doğum haritası analiziyle alakalı bilgiler alabilirsiniz ve aynı zamanda astroloji eğitimlerini almak isterseniz, astroloji konusunda merakınız varsa bizimle temasa geçebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, ben Arif Aydın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.